Kasımpaşa'dan Premier Lig temsilcisi Aston Villa'ya transfer olan Yasin Özcan'ın yeni adresi Belçika oldu. Anderlecht, genç futbolcuyu bir yıl kiralık olarak transfer etti. Satın alma opsiyonu var. Belçika kulübünün resmi internet sitesinden yapılan açıklamada, kiralama sözleşmesinde satın alma opsiyonunun da bulunduğu belirtildi. Anderlecht Sportif Direktörü Olivier Renard, Yasin Özcan'ın, defansın ortasında ve sol bekte oynayabildiğini belirterek, aradığımız profilde bir oyuncuyu kadromuza kattık dedi. Kasımpaşa performansı, Süper Lig ekibi Kasımpaşa'da doksan dört karşılaşmada forma giyen Yasin Özcan, altı gol ve dört asistlik performans sergiledi.